Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz. Yanımda Can var. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar ilk elden masum olduk.
Ben de ilk elden dedektif oldum.
O zaman ben senin yanına geleyim de bizim yerde buluşalım. Tepede. Arkadaşlar bu ilk katil kim videomuz. Belki güzel olursa yani canımız isterse demeyeyim de güzel oynamak istersek çekeriz yani, iyi oynanırsa diyelim. İlk kez videosunu çekiyorum. Aha katili gördüm kanka ortada.
Kanka kim?
Kanka ortada.
Tamam. Bir dakika. Hangisi?
Laf Steve full Steve dolu.
Aha vallahi gördüm. Tamam ben de gördüm. Bir dakika vuracağım şimdi bekle.
Zoom yok ki zoomlasam. Arkadaşlar bu arada şimdi bizim kardeşimle Minecraft Survivor server'ı güncelleniyor. Kanka dur ben alayım, kanka dur ben alayım, ben alayım, almasın o çocuk.
Of. Kanka öldüm ben.
La alma la alma la, aldım aldım vallahi aldım billahi aldım. Arkadaşlar aldım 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 aldım, kaç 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 kaç. Geliyor mu? Şimdi headshot'a bak kanka. Kanka beni izliyor mu?
Sen onu öldüre dur.
Vurdu. La kaç la kaç. GG. Baba Pro. Kanka vurdum. GG. Arkadaşlar şöyle bir 4-5 el atarız ya katil olana kadar. Kanka öldürdüm öldürdüm.
Kerim. Öldürmüşsün de ya senin sesin ya da benim internetim falan kötü. Hem benim sesim gelmiyor fazla hem de senin sesin gelmiyor.
Ya olmadı videoya bakarız kanka çıkınca, olmazsa bir daha bir şeyler yaparız ya.
Ha. Bir de diğer videoda benim sesim çok kötü gelmiş arkadaşlar. Bu videoda biraz bağırmaya çalışacağım.
Ya video ayarlarına bakıyorum ama herhalde çektiğim programdan.
Ha. Ya masum olduk al işte ya.
Yok artık ya, yine masumum. Kanka katili öldürdüm, yine masumum.
Ama ben de dedektiftim ya. Ondan sonra öldüremedim.
Ya senin sayende ben katili ana. Ha dedektif la bu. Kanka bu sen misin?
Hı?
Bu dedektif.
Kanka bak bu karşındaki kız benim kankam oluyor.
He?
Bu karşındaki kız benim kankam oluyor.
Ya he.
Yemin ederim.
Sen misin lan şu? La sen neredesin?
O ben değilim la, bak buradayım. Zıplıyorum karşında.
Ha tamam. Aha katil. Kanka seninki sıkıyor. Seninkinin peşinden git. Ölürse yayı kaparık.
Aha dur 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 dur. Lan başkası aldı. Öldür lan şunu da öldür. Öldü mü? Ha GG.
GG. Ey ananamadım ey ananam. Kanka FPS'im burada çok düşüyor.
Çok kişinin olduğu yerde düşebiliyor. Aa, Selim.
Başla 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 başla. Kanka ben de bir de server'a bakayım arada. Katil kimden sonra. Zaten arkadaşlar biz editlemeden atıyoruz. Edit dersek bir yani şey yapmaya çalışıyorum. Intromuzu yapmaya çalışıyorum ama intro bulamadım güzel bir. Kendim de tasarlamaya çalışıyorum. Önerebileceğiniz bir program varsa söyleyin, ben ondan hem tasarlarım hem editlerim. Fazla program bilmediğim için editlemeden atıyorum. Aha kaldım.
Abo öldürdü beni. Kanka katil Steve.
Neredesin? Her yer Steve oğlum.
İşte onlardan biri. Hangisi ben de bilmiyorum.
Aha gördüm. Ama dur kanka.
Ya şu an karakterimi değiştirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar dün server şey yaptı. Bir güncellendi. Şimdi şey yapamadı ya. Karakterlerimiz gözükmemeye başladı.
Kanka benim isim Kerim ya. Şimdi Yusuf Yusuf oldu vallahi. Nasıl korkuyor. Aha gördüm, biri yay tutuyor.
O yay olan değil bak aşağıda elinde kesin altın olan veya onun yanındaki. Ya elinde altın tutan ya da onun hemen yanındaki. Onlardan biri.
Kanka Yusuf Yusuf ediyor vallahi ya. Korkuyorum.
Kesin şu elinde altın tutan var ya, kılıcını göstermemek ve masum olmak için elinde altın tutuyor.
Kanka şu yaycının yanına gideyim de biliyor musun? Nereye gitti lan yaycı?
La ortada var bir tane yaycı.
Hah. Kanka onun yanında duruyorum. Ölürse.
Lan bu kendi aldıysa.
Aha gördüm kankayı. Aha yay düştü.
Yay düştü.
Yay düştü, yay düştü, yay düştü. Salak al da kaç var, öldürecek o şimdi seni.
Attığı da boşa gitti. La aha şurada şurada şurada. Aha. GG.
GG. Bakalım en son ne yazmış ya. Ama o görmesinler. Kaan bir de karanlıkta oturabilse. Ay.
Ya oğlum benim karakterim <laughs> niye gözükmüyor ya?
Kanka benimki gözüküyor yani, benim sıkıntım yok. Yani beni tanıyan tanır bu skinle W Dark.
Kerim senin ismini yazdım skin olarak da Blue Dark'ı.
Oldu mu?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar bu skinle Betacraft'ta beni böyle bir skin görürseniz bilin ki benim. Yine masumum. Katili öldürüyorum, masum oluyorum. Öldürmüyorum, masum oluyorum. Böyle Betacraft'ın var ya. Abi kastı şöyle. Ama benim FPS'im çok düşüyor ya. 6 dakika olmuş videomuzda şöyle. Arada videoya bakıyorum kanka, biliyor musun? Şimdi benim program biraz değişik bir program. Hemen kapanıveriyor. Mesela F3'ten FPS'e bakmak için tıklıyor.
Kanka sen chat'i kapatmış mıydın?
Yo.
Ana chatte benim yazdıklarım gözüküyor mu?
Aynen gözüküyor kanka.
Kapatsana kanka chat'i.
Niye kanka?
Kapat ya.
Ya yok dursun.
<laughs> Allah.
Odaklamasını biraz şey yapayım da. Dur ben şunu bir optimize. Hemen bir Türkçe'ye çevireyim.
Tamam bak küfür müfür ediyorlar, ayıp olmasın.
Yani orada bir tane bir şey gördüm. Odaklamayı kapatırım da. Türkçe'ye bir çevireyim, İngilizce mi değil biliyorsun sen de. <laughs>
Kanka can katil diyorlar la.
Vallahi katil misin ha?
Yok la, yemin ediyorum değilim la, yemin ediyorum bak değilim. Şimdiye bırakır mıydım ben?
Ayarlar.
Aha yay düştü.
Kanka al direkt yanıma gel.
Nereye düştü lan? Aha biri aldı dur. Aha şuradan aldı. Oha katili gördüm. Yay gene düştü. Katil başında bekliyor. Aha biri aldı. Vuramıyor ama salak çünkü. Aha GG bitti.
GG. Oğlum 1.8'in ayarlarını ben bilmiyorum ki ya.
Ya boş ver kapatma ama. Gece gündüz hep 1.12'de oynarsın.
Neyse arkadaşlar devam. 20 saniye çok ya.
Bekle ya.
Arkadaşlar bu arada 1.13'te geliyormuş yakında. Yani 1.13'lü bir Survivor serisine başlayabiliriz belki. Değil mi Can?
Hı. Gene masumum kanka. Vallahi benim bu oyunda hiç şansım yok.
Kanka ben de masumum ya. <laughs> Vallahi dedektif bile olamıyorum.
Kanka ben yine ortadayım dedektif. Şey topla sen yay, altın topla, ben iyi toplayamıyorum. Gelin.
Kanka yay düşmüş. Yayı aldım. Ya Kerim git işine ya. Katil olmuş çocuk ya.
<laughs>
Ya ne güzel yay aldım. Tam çekiyordum vurdu ya. Ben de orada seni gördüm. Bu niye yay almıyor ki diyorum.
Tüh la öldüm ya.
Aha öldün.
Çok kastı ya.
GG. GG Kerim.
Allah Allah. Neyse videoda katil olduk da öldüremedik ya.
Ne oldu la Kerim? İyi ne oldu? Ya oğlum en azından sen katil oldun ya. Kanka var ya bak.
Kanka ama çok kasıyor ya.
Bak dün ben var ya 3 kere üst üste katil oldum. Birini kaybettim ama diğer ikisini kazandım.
Kanka videodayım ya. Bir de FPS de düşüyor. Oynayamadım yani. Biliyorsun sen de beni biliyorsun normal oynayışımı.
Evet çok noob oynuyorsun. <laughs> Şaka şaka bak gene masumum ya. Bir de şu skinim olmadı ya delirmek üzereyim şu an.
Kanka server yenilendi, onu ben bir resetleyeyim. Videonun içinde ne yapıyoruz ya?
Boş ver. Aa seni gördüm bak burada.
Kanka ben dedektifim, yanımdadır. Düşerse ya. La bastın gidiyorsun, gel. Can şurada duralım kanka. Kanka sen duruyor musun şu an, gidiyor mu?
Yani yürü git katilsin kesin beni köşeye çekmeye çalışıyor.
Kanka böyle dediğine göre sen katilsin.
Hadi lan oradan sen beni köşeye çekmeye çalışıyorsun. Bak bir de peşimden geliyor.
Can. Kanka bir bak.
Hii!
<laughs>
Katil lan. Lan gene katil olmuş. Katil misin oğlum? Elinde bembeyaz bir şey gördüm.
Yok. Yok la yok, şaka şaka.
La bak gördüm bak aşağı dark falan yazıyorlar. Dark. Senin Kerim katilsin lan değil mi? Hii, vallahi katil gördüm.
Aynen. Kanka aynen öyle. Lan gidin oğlum, gidin lan.
Öldürün lan.
Yaycıya bak yaycı C C C C.
Kanka yayı ben alayım mı la? Öldürmeyek birbirimizi.
Hayır.
Ya Kerim.
Hadi gelin lan.
Kanka.
La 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 öldüremedim la la la. La la öldüremedim öldüremedim da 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 da.
Kerim. Lütfen.
Bum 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 bum
Kerim!
GG gördünüz mü?
Nah giy giy ben varım daha akıllı. Daha 4 kişi var.
Senin arkadaşını da öldürdüm. Oo, headshot! Headshot çekti baba.
Hayır vuramadım.
GG!
Ya.
Öbür adam nerede lan? Önümden geçti biri.
Vuramadım.
Kanka öbür adam nerede? Yok.
Niye söyleyeyim lan, bana ne? Sen beni öldürmeyeceksin.
Allah'ını seviyorsan ya.
Bana ne?
Ya kanka yapma ne olur.
Ara sokaklarda.
La söyle söyle.
Aralarda, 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 darlar.
Kanka Allah'ını seviyorsan söyle bak.
Ha oradan git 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 git, oradan git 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 git. Aha karşımda.
GG baba kazanır böyle. Ben böyle oynarım gençler. Betacraftçıyız oğlum biz.
Ay Kerim bak bu el kesin gene bu katil olacak.
Son el kanka bu.
Kerim katil kılıcını bana atar mısın arkadaşım?
<laughs> Kanka keşke olsa ne atamam.
Q'den at bana kılıcını.
<laughs> GG. Biz Betacraftçıyız oğlum. Betacraft'ta biz böyle oynarız.
25'te, 35'te.
Kanka son el. Arkadaşlar olmadı durdurayım diyeceğim de bir dakika falan olsaydı durdururdum. 14 dakikaya. 14 dakika olmuş kanka, 15 dakika falan işte. Çünkü internet fazla atmıyor efendim.
Kerim. Kerim.
Heh.
Kerim.
Efendim arkadaşım.
Bir şey yok arkadaşım.
Ya.
Ya gene masumum vallahi. Of.
Yine masumum. Kanka videonun şansına ha, iki kere katil oldum. Ben bir daha video çekmek için gireceğim buraya. Arkadaşlar normalde hep ya masum, dedektif bile yani zor.
Arkadaşlar bir ara saat kaçta açtıydık lan bilgisayarı? Saat 11'de falan açmıştık arkadaşlar. Saat 10'a kadar hep şey oynadık. Hepsinin yani %10 masum çıktık. Ciddi ciddi bak.
La biri beni vurdu salak.
Aa, das das aha orada ölüsü duruyor bak burada yatıyor. Aa, za za za. Lan katili gördüm aha orada. Kaç la kaç altın toplayak.
Telefonda sessiz almamışım da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Katil kim videolar gelmek istiyorsanız like atıp beğenip yorum atmayı, yani beğenip ya ben ne diyorum anla, like.
Beğenip aha yay düştü. Yay düştü yay düştü.
<laughs> Arkadaşlar işte katil kim videolar gelmek istiyorsanız yani beğenip yorum atıp ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Kanka anam.
Can da öldü tabi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.